Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına sevgili Kova burçlarım. Haftalık burcunuzu yapıyorum sevgili Kova burçlarım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma, olana veya olmayana çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Kova burçlarım. Sağlık, aşk, kariyer, beni izleyenin şansını söylüyorum arkadaşlarım, yapıyorum. Sevgili Kova burçlarım. Sevgili Kova burçlarım, sağlık, aşk, kariyer, neyse beni izleyenin şansına sevgili Kova burçlarım. İş yerinde, kariyerinde problemlerin vardı. İşi, işten, işi bırakabilirsiniz, çıkabilirsiniz. Mesela işte problemlerin vardı, iş yeri kariyerinde. Ama iş yerinde, kariyerinde problemleri bitirebilirsin, yüzleşeceksin çünkü. İş yerinde beğenmiyorsan mesela para konularına ilgili problemler olabilir. Yani bırakabilirsiniz ama başlangıçlarınız çok güzel. İş yeri kariyerinde başlangıçların mucizelere geldi size de. Kendin şefi olabilirsin, patron olabilirsin, iş yeri kurabilirsin. Güzel bir müjde alabilirsin. Çok güzel geldi çünkü. İş yerinde, kariyerinde başarının başarı sağlayacak çünkü. İş yerinde mesela başarı normaldir. Yani görmezliğe gelenle onlarla yüzleşebilirsin. Kendin bırakacaksın çünkü. Mesela sağı gösterip solu çarpabilir. Arkadaş çevren olabilir. İş yeri kariyerinde olabilir. Kavga gürültüye dikkat edin. Yani bunlarla yüzleşebilirsiniz sevgili kova burçlarım. Kendi ailene para verdiysen, yani problemlerin varsa bunlarla da yüzleşeceksin ve bitireceksin sevgili kova burçlarım. Sağlık durumundan biraz problemlerin var tabii ki. Bel bölgesi, diş, kulak, mesela diş olabilir, kulak bölgesi olabilir, baş bölgesi olabilir. Problemlerin var tabii ki. Tabii kontrol olmanı tavsiye ederim. Sağlık durumundan biraz problemlerin var. Bunları yani test edip ve bitireceksin, şifalanacaksın. Sevgili kova burçlarım. Hayatınız değişmeye başladı tabii ki. Evli olanlar, evlenmiş boşanmış olabilir mesela. Evliliği kötü olanlar boşanabilir şu aralar, mahkemeye gidebilirsiniz. Boşanabilirsiniz. Ama bence sakin olmanızı tavsiye ederim tabii ki. Test edecek ve bitirecek çünkü. Sevgili kardeşlerim. Evliliği mesela iyi ise daha güzel olacak.
Evladınızdan bir problemler varsa kavga gürültünün arasında kalabilirsiniz. Komşu olabilir, kuzenlerim olabilir. Yani biraz problem olabilir erkek evladınızdan. Erkek evladınızın biraz problemleri var sağlık durumundan. Bunları da bitireceksin ve yüzleşeceksin Allah'ın izniyle. Sevgili kova burçlarım, annenizden bir problem almış olabilirsiniz. Negatif bir problem almış olabilirsiniz. Sağlığıyla olabilir, biraz problem olabilir. Tabii ki araba kullanırken yani dikkatiniz biraz dağılabilir. Kazalara biraz işirsiniz, Allah korusun. Sevgili te- kova burçlarım, hayatım biraz değişmeye başladı tabii ki. Sevgili kova burçlarım, bunlarla da yüzleşeceksin ve bitireceksin Allah'ın izniyle. Yani şifalanacaksınız. Evliliği kötü olan bitirebilecek ama evliliği güzel olan daha güzel olacak. Kral ve kraliçe gibi olacak sevgili kovalar. Sevgili kova burçlar, burçlarım mesela sevgili kova burçlarım, yani hava grubu olduğunuz için biraz düşünceleri hızlıca düşünüyorsunuz çünkü. Yani biraz sakin olmanızı tavsiye ederim tabii ki. Evli olanlar mesela devamlı negatif varsa pozitife çevirecek çünkü. Biraz alttan almanızı tavsiye ederim tabii ki sevgili kova burçlarım. Hayatınız çünkü değişmeye başladı. Mesela yıllardır ağrıyla, sancıyla yaşayanlar kontrol olup ve şifalanacaksınız. Yani bunları da bitirebilirsiniz. Evcil hayvan almanızı tavsiye ederim tabii ki. Kuş olur, tavşan olur mesela. Yani biraz negatif var. Negatifi de pozitife çevirebilirsiniz. Yani toprağına ilgilenebilirsiniz. Saksı olabilir, gezinti olabilir, su kenarı olabilir. Çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Biraz negatif var, pozitife çevireceksiniz sizler de. Sevgili kardeşlerim, sizin de iyi olmaya başladı tabii ki. Para konuların geldiği gibi gidiyordu. Ora bura derken hiçbir para biriktiremiyordunuz. Ama şu aralar iyi olmaya başladı Allah'ın izniyle. Yani problemleri de bitirdiniz aşağı yukarı sizlerde. Yani iyi olur inşallah sevgili kardeş. Araba alabilirsiniz, araba satabilirsiniz. Taşınabilirsiniz sizler de. Yani kutlama yapabilirsiniz. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle dilediğiniz gibi. Hoşça kalın, pozitifinden kalın sevgili kova burçlarım.